Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çarşıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Annem geldi. Günübirlik maalesef akşama gidecek. Alparslan'ı da arabaya bindirdik, bebek arabasına. Onun da uyku saati geldi. Birazdan uyur artık. Çarşıya gidiyoruz, şöyle bakalım, çıktık. Havada e, şapka giydim ama çok soğuk değil. Ama yine de şapkamı giydim. Biraz esiyor gibi. Öyle sizlere de bir video başlatayım dedim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün Manisa'ya geldim kızımın yanına. Çarşıya çıktık. Şöyle bir gezineceğiz.
Evet, gidiyoruz.
Akşamüstü geri döneceğim Gördes'e.
Aynen, günübirlik geldi söyledim.
Günü birlik. <laughs>
Diyorum şöyle üç dört gün kal. Nerede?
Kalamam.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evde işlem var.
Dükkan oğlundan kalamıyor maalesef.
Aha.
Hop.
Sonra bir daha gelirim.
Çocuklar da top oynuyorlar. Aynen, yine gel, hep gel. Değil mi Alparslan?
Hep gelin.
Alparslan'ı da göstereyim. Ne yapıyorsun, uyudun mu? Uyumamış daha. <laughs> Uyumak üzere. Misafirliğe gidiyoruz arkadaşlar. Annem hemen günübirlik geri döndü. Hava çok güzel. Şöyle yürüyerek gidiyoruz çarşıdan. Alparslan'ı bebek arabasına bindirdik. Mont giydiğime bakmayın, terledim yürürken. Şöyle Alparslan'ı da göstereyim sizlere. Etrafa baka baka gidiyor. <laughs> Herkes dışarıda bugün, hava çok güzel olduğundan. Millet kendini dışarı atmış. Sekiz havuzun oraya geldik. Yapıldı mı ki bura?
Hı hı.
Görmedim ben yeni halini, bakalım.
Değişen bir şey yok.
Ha, oraya da inşaat yapıyorlar. Akçe Banka değil mi aşkım orası?
Rahmetli banka.
Yıkmışlar bankayı.
Muhammed'e.
Sanki yaz günü gibi değil mi? <laughs> Herkes dışarıda. Bakalım sekiz havuzuna. Yenilenmişti. Hmm. Şurada fotoğraf çekecek yer yapmışlar. <laughs> Küçültmüşler değil mi sadece?
Hı hı.
Buradan geçelim hadi Alparslan. Işıl ışıl.
Yürü. Hadi yürü.
Ben götüreyim.
Anneciğim kim varmış burada? Kardeş varmış. Biz geldik arkadaşlar şöyle. <laughs> Kim varmış burada? Bir arkadaşlarımız daha geldi. Bu da onların oğlu. Mehmet. Aralarında çok ay bir fark, çok az bir fark var arkadaşlar. Bir ay sonra falan doğdu herhalde. Aralık. Aynen Aralık'ta doğdu. Tam bir ay sonra doğdu Mehmet. <laughs> Kardeş. Burada da gazelimiz var. Merhaba. <laughs> Abla. Ablayla oynuyorsunuz mu siz? Nereye gitti Mehmet? Gitti ya. Bizimki de peçete buldu. Temizlikçi. Sil. Sil oraları hadi. Hadi siliver anneciğim. Hı, sil. Aferin benim oğluma. Sil anneciğim sen. Hı. Bak kardeş geliyor, hadi oynayın. Hadi bakalım.
Hadi gel.
Hadi otur. Mehmet sen de otur. Hadi otur yanına kardeşin. Hadi otur. Oturmayacak mı? Gezecek mi sen?
Gel.
Ha. Gezecekmiş kardeş anneciğim. Oturmayacakmış. Maç mı var bugün?
Evet Fener'im.
Ha.
Gaziantep'li. Ay senin işin gücün var.
Gazel de maç hastası. <laughs> Hiç kız çocuğu maç izler mi demeyin. İzliyoruz. Değil mi Gazel? Bak. <laughs> Kar Kara Kartal. <laughs> Beşiktaşlı kendileri. Mehmet hangi takımlı?
Değil babam bu salatalık.
Mehmet hangi takımlı? Galatasaraylı mı yoksa? O da mı Kartal? Mehmet yandın. Beşiktaşlı olacakmışsın. Bakışa bak.
Gel.
Heh. Kardeş.
Vallahi Beşiktaş'ı çok seviyorum. Böyle.
Öyle mi yapıyor? Alıştırdın mı şimdiden? Biz cimbomluyuz değil mi anneciğim?
Biz değiliz.
<laughs> Elini kıstıracak, elini kıstıracak.
Ya şunu bunu gösterme Mert. Bak çakacağım bunu bak. Bu tam tersi olmalıydı. Beşiktaş burada olacak.
Aa, Fenerli. <laughs>
Sen
Ne yapıyor abla ya?
Galatasaray'ı da sevmiyorum.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. ישמח חתני בקהל אמוני,
Ara verdim arkadaşlar. Bulaşıkları yıkayacaktım. Alparslan durmadı. Onu uyuttum. Şimdi tekrardan devam edeceğim. E, makineye atmıyorum arkadaşlar. Elimde yıkayacağım. Çünkü makine dolu. Alparslan'la beraber makineyi boşaltamıyorum tabii. Karıştırmak istiyor ya. E, bıçaklar şeyler var. Porselenler kırılır bir yerini e, çizer ya da kanatır diye işte. O yüzden böyle makine dolu olduğu zamanlar elimde yıkıyorum. Birazcık da üşeniyorum diyelim <laughs> boşaltmaya. Elimde yıkamayı da seviyorum ben. Öyle zaten böyle çeşit çeşit olduğu zaman makineye koyması da zor oluyor ya. Elimde yıkayayım bakalım da. Daha sonra vakit bulabilirsem boşaltırım. Kuru fasulye yemeği yaptım arkadaşlar bugün. Eşim sevinecek. Seviyor kuru fasulye. Yanına da pilav yapacağım. Öyle bakalım, Alparslan uyuyorken e, kuru fasulyem pişti. Pilavımı da yaparım. Şu bulaşıkları bir yıkayayım da. Sizlere de sürekli video çekemiyorum arkadaşlar. Yine pazartesi günü koyamadım. E, bekleyenler vardı. Hatta mesaj atıyorlar işte ablam gelmedi video diye. Maalesef çocuk da zor oluyor arkadaşlar. Çekebildiğim kadar çekmeye çalışıyorum. Seviyorum aslında video çekmeyi de. İşte her zaman da olmuyor. O yüzden böyle idare ediyorum artık.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. שדי ימלא בליבו, וגרזה יהיה סביבו.
שדי ימלא ונבע ליבו, הגרידה יהיה סביבו. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. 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 שדי ימלא וליבו, הגריתה יהיה סביבו. שדי ימלא.